Merhaba sevgili gençler. Bugün sizlerle elektrik konusunu işleyeceğiz. Elektrik deyince aklımıza ilk gelen iletken ve yalıtkandır. Çünkü akımla alakalıdır. Elektriği geçirip geçirmeme özelliğiyle alakalıdır. Onun için ilkin iletken ve yalıtkan diyoruz. İletken madde demek, iletken demek elektrik akımını ileten maddelerdir. Elektrik akımını ileten maddeler. Yalıtkan ise, yalıtkan ise elektrik akımını iletmeyen, iletmeyen maddelere denir. Her ikisini de katı ve sıvı diye ayıracağız. Katı iletkenler ve sıvı iletkenler diyeceğiz. Katı iletkenlere örnek olarak demir, alüminyum, bakır, gümüş, altın, ıslak tahta, kurşun kalemi gibi örnekler verebiliriz. Bu arada ıslak tahtanın özel bir durumu da var. Tahta kuruyken elektrik akımını iletmez. Tahtanın üzerine biraz su döktüğümüzde, çeşme suyu döktüğümüzde iletken hale geçmiş olabilir. Islak tahtanın da özel bir, bir özelliği vardı. Sıvı iletkenler ise tuzlu su, limonlu su, asitli su, sirke, çeşme suyu bunlara örnek verilebilir. Yalıtkan maddelere ise katı olanlarına, katı yalıtkanlara plastik, naylon, kuru tahta, yün kumaş, cam, porselen bunlar daha çok kullanılır. Özellikle elektrik direklerinde, tellerin bağlandığı yerlerde porselen daha çok kullanılır. Porselen, kauçuk ve strafor küpük katı yalıtkanlara örnek verilebilir. Şekerli su, alkollü su, saf su, sıvı yalıtkanlara örnek verilebilir. Arkadaşlar bakın burada çeşme suyu var. Burada saf su var. Bunlara dikkat edin. Sorularda karşınıza çıkarsa karıştırmayın. Çeşme suyu içerisindeki minerallerden dolayı iletken halini alıyor. E, saf su ise yalıtkandır. Şimdi bir devre düşünelim. Bir pil, bir tane ampul ve e, bağlantı kablolarından oluşan bir devre. E, açık ucu, yani diğer test ucu diyelim. Bunlar şöyle bir uygulama yapabiliriz. Kabul edelim ki buraya katı bir iletken bağladığımızda ampul ışık vermeye başlayacaktır. Ya da ya da telin iki ucunu bir bardak içerisine doldurulmuş limonlu su ya da sirke ya da çeşme suyu daldırırsak yine ampul e, ışık vermeye başlayacaktır. Aksi takdirde iletkenler değil de yalıtkanlar olmuş olsaydı ne olacaktı? Şöyle test ucu.
Ne olacaktı? Yani şurada bir kap oluşturalım. İçerisine e, saf su ekleyelim diyelim. Saf su. Saf su sıvı bir yalıtkandır. Yani elektrik akımını iletmiyor. Teli uzatıp suyun iki ucuna daldırırsak ampul ışık vermeyecektir. Yine aynı şekilde bunun yerine plastik, naylon, katı yalıtkanlardan herhangi birisini bu test ucuna bağlar isek yine ampul ışık vermeyecektir. Çünkü bu bağlantı yalıtkandır. Elektrik akımını geçirmiyordur. Şimdi elektrik akımını şöyle düşünün arkadaşlar. Bir de hemen şunu da belirteyim. Şuraya bir çizim yapayım. Bir kablo olarak düşünün. Eğer akım geçiyor ise bu yalıtkan, iletken oluyor. Akım geçmiyor ise yalıtkan oluyor. Bak böyle basit bir şekilde de düşünebiliriz. Şimdi biraz daha genişletelim. Gördüğünüz gibi bir kablo ve fiş. Fişin iki ucu iletken maddeden yapılmıştır. Bunu alır prize takarız. Kablonun ucunu da herhangi bir e, araca, elektrikle çalışan bir makineye bağladığımızda bunlar çalışmış olacaktır. İçerisinde akım geçmesine rağmen biz kabloya dokunduğumuzda elektrik bize çarpmaz, bize zarar vermez. Bunun sebebi dış tarafının, kablonun dış tarafının yalıtkanlarla kaplı olmasıdır. Özellikle plastik tercih edilir. Yalıtkanlarla kaplı olmasından dolayı elektrik akımını geçirmediği için zarar vermez. Şimdi buzdolabı makineyle, elektrikle çalışıyor ama biz buzdolabına dokunduğumuzda elektrik bizi çarpmıyor, bize zarar vermiyor. Bunun sebebi arkadaşlar e, kablonun buzdolabına ya da herhangi bir e, elektrikle çalışan makineye bağlanan kısmının çevresi e, yalıtkan maddelerle kaplanmıştır. Bu sebepten dolayı dolabın belli yerlerine ya da makinenin belli yerlerine elektrik akımı geçmiyordur. El değen kısımlar yalıtkan maddelerle kapatılmıştır. İç kısımlar ise iletken maddeler olacak şekilde ayarlanmıştır. Devam edelim arkadaşlar. Elektriksel direnç diyeceğiz. Direnç kelime anlamı zorluk gösterme, karşı koyma. Şimdi bunu elektriğe nasıl bağlayacağız? İletkenler içinden geçen elektrik akımına karşı zorluk gösterir. Bu zorluğa direnç diyoruz. İletkenler içinden geçen elektrik akımına karşı zorluk gösterir. Bu zorluğa direnç diyoruz. Bu iletkenlerin direnç, iletkenlerin dirençlerini üç başlık altında toplayacağız. Birincisi iletkenin cinsine bakacağız. İletkenin boyuna yani uzunluğuna, bir de dik kesit alanı kalın ya da ince olmasına bakacağız. İlk olarak ilk olarak İletkenin cinsi diyelim. İletkenin cinsi, yani bağlantı kablolarının, devrede bağlantı kablolarının yapıldığı maddenin cinsine göre bakacağız. Şimdi iki tane elektrik devremiz var. Her ikisinde de birer lamba duruyor. Birinde nikel tel kullanılmış, birinde bakır. Cinsine bakacağız. Hangisinin iletkenliği daha iyi ise lambanın parlaklığı daha yanacaktır. İletkense, iletkense dirençle ters orantılıdır. Eğer direnç büyük ise elektrik akımının geçmesini engelliyordur. Bu sebepten dolayı direnç büyüdükçe akım küçülecek. Akım küçülürse de lambanın parlaklığı azalacaktır. Şuraya dikkat edin arkadaşlar. Şuraya dikkat edin. Gümüş, bakır, altın, demir, nikel dedim. Aşağı indikçe direnç artıyor. Yani gümüşte direnç az, parlaklık fazla. Nikelde direnç fazla, parlaklık az olacaktır. Şunu hatta şuraya not düşeyim. Direnç ile direnç ile parlaklık ters orantılıdır. Yani direnç büyükse akımın geçmesini engelliyordur. Akım az, ge- az geçecek. Akım az geçerse de e, parlaklık azalacak. Şimdi bu, burada kıyaslamamızı yapalım. Bakır telden bakır, nikel. Bunun direnci küçük. O halde akım daha rahat geçiyor. Bu lamba daha parlak yanar. Daha parlak. Daha parlak. Bu ise direnci büyüktür. Direnç büyük olduğu için az akım geçiyor. Az akım geçtiğinde daha az yanar. Daha az parlak diyelim. Az parlak yanar. Parlak. Şimdi bu işin sonucunda iletkenin direnci büyürse, iletkenin direnci büyürse lamba parlaklığı azalır. İletken daha fazla ısınır. İkinci olarak iletkenin uzunluğuna bakalım. İletkenin uzunluğu direnci nasıl etkiliyor? Şimdi aynı maddeden yapılmış iki tane tel. Birinin uzunluğuna ben L diyeyim, diğerinin uzunluğuna iki L. Uzunluğu L harfiyle gösteriyoruz. Büyük L harfiyle. Şimdi burada akım ile direnç birbirine çatışacak. Tersi yönde. E şimdi kısa bir alanda olduğu için e, direnç küçük olacak. Ama bu alanı, bu uzunluğu büyüttüğümüz zaman daha da direnç büyü-, büyümüş olacak. Aynı tel, uzunlukları farklı. Şimdi bakır tel, bakır tel. İki tane devre yaptım. İki tane devre, devre yaptım. Birincisinde, birincisinde gördüğünüz gibi tel bayağı uzun. İkincisinde kopardım. Yani şuralarda bir, şuralara bir yere getirdim. Teli kısalttım. Telin kısalması demek direncin azalması demekti. E direnç azalırsa elektrik akımı daha da rahat geçecek ve parlaklık artacak.
Parlaklık artacak. Burada tel uzun olduğu için e, direnç büyük. Direnç büyükse de parlaklık daha az. Daha az parlaklık. Bu işin sonucunda iletkenin boyu kısalırsa direnci küçülür. İletkenin boyu kısalırsa direnci küçülür. Lamba daha parlak yanacaktır. Bir iletkenin cinsine dedik, iki iletkenin uzunluğuna dedik. Bir de iletkenin, onu demeden önce reostadan bahsetmişiz. Direnci büyütüp küçültme. Reosta demek arkadaşlar ayarlı direnç demek. Yani direnci büyütüp küçültme. Eğer ben direnci büyütürsem parlaklık azalacaktı. Ben direnci küçültürsem parlaklık artacaktı. Şimdi reosta demek dedik ayarlı direnç demektir. Şimdi bu direnç. Ben oku e, bir yönünde doğru çekersem, bakınız arkadaşlar bir yönünde doğru çektim şu şekile göre. Ne oldu? Direnç büyüdü mü? Devre bu şekilde kendini tamamlayacak. Şöyle bay bir direnç büyüdü. İki yönünde çeker isem direnç küçülecek. Direncin küçülmesi demek, direncin küçülmesi demek parlaklığın artması demektir. Yani şekil bir ve şekil ikiyi kıyasladığımda şekil birdeki ampul daha parlak yanacaktır. Daha parlak. Bunun sebebi direncin küçük olması demektir. Şimdi dirençle, direnç demişken ek bir bilgi de verelim hazır. Şimdi Ohm kanunu diyeyim. Ohm kanunu. Ohm kanunu. Ohm kanunu şu şekilde ifade ediyorduk. V eşittir I çarpı R. Kısaca buna V R diyebilirsiniz. Direnç, akım ve gerilim. Gerilim. Hemen şurada basit direnç R harfiyle gösteriyorduk. Bir pilimiz olsun. Pil. Pilin gerilimine ben yüz dedim. yüz volt. Akımla direncin birbiriyle bağlantısını göstermek için formülümü yazıyorum. V eşittir I çarpı R. Gerilime yüz dedim. Şimdi bunların nasıl birbiriyle ters orantılı olduğunu göstereceğim. Kabul edelim ki direncim on olsun. Buradan akımı kaç bulurum? Akımda on mu çıkar? Direnci biraz daha büyüttüm. Direnci yirmi yaptım. Direnci yirmi yaparsam akım burada eşitlik bozulmasın diye Ne olacak? beş mi olacak? Alt, biraz daha arttırayım. Direnci elli yaptım. Akım ne olacak? iki olacak. Eşitlik bozulmasın diye. Demek ki direnç ile akım birbiriyle ters orantılıdır. Ben direnci büyüttüğümde akım küçülecek. Devreden geçen akım küçülecek ve ampul parlaklığı azalacak. Ben direnci küçülttüğümde ise akım büyüyecek, parlaklık artacaktır. Bu da ek bilgi olarak burada kalsın. Bir dirençle parlaklığın ters orantılı olduğunu göstermek amaçlı. Şimdi üçüncü olarak iletkenin kalınlığı, diğer adıyla kesit alanı. Şimdi iki tane aynı uzunlukta aynı uzunlukta telim olsun. Aynı maddeden de yapılmış olsun. Buna gümüş maddesinden yapılmış olsun. Gümüş, gümüş. Biri ince, biri kalın. Kesit alanı olarak da belirleyeyim. Hani şunun kesit alanına ben S dedim. S harfiyle gösteriyoruz kesit alanı. Hani bu, buna da üç S dedim. Kalın tel. Şimdi mantıken de düşündüğümüzde yani insan olarak da dar bir yoldan daha zor geçeriz. Ama yol geniş ise daha rahatlıkla geçebiliriz. Yani bize engel, zorluk çıkmaz. Ya da şöyle de düşünebiliriz. Bir su hortumunu düşünün. Eğer hortum dar ise su orada sıkışarak geçecektir. Zorlanarak. Hortum geniş ise de su daha kolay geçecektir. Yani suya karşı bir zorluk oluşturmayacaktır. Dedi ki akımla direnç birbirinin tersiydi. E, ince olan telde geçmek daha zor olduğu için direnç büyük, akım küçük olur. Geniş yani kalın telden elektrik akımı daha kolay geçecek. Ona karşı gösterilen zorluk azalacaktır. Bunu hemen basit bir örnekle yapalım. Biraz daha aydınlatalım. Ee, aynı maddeden yapılmış bir tel olsun. Şuna da bakır teli diyelim. Bakır. Bakır tel. Piller ve ampuller de özdeş olsun. Biri ince tel, biri kalın tel. İnce telde direnç daha büyüktü değil mi? İnce tel, hatta şuraya not düşeyim. İnce tel, direnç büyük. Kalın tel, direnç küçük. E neydi? Dirençle e, akım birbirinin tersiydi. Yani diğer bir adıyla da parlaklık diyelim. Dirençle parlaklık birbirinin tersiydi. Burada direnç küçük mü? Direnç küçük. O halde parlaklık fazla.
Burada ince tel, yani direnç büyük. Direnç büyükse parlaklık daha az olacaktır. Daha az olacaktır. İletkenin kalınlığı artarsa direnç azalır. Yani söylediğimizi cümleye döktük. Biraz toparladık. Lamba daha parlak yanacaktır. Şimdi bunu bir örnek soruyla daha net anlaşılması için bir uygulama yapayım. Şimdi aynı maddeden yapılmış bir e, farklı üç tane tel. Bir tane elektrik devresi var. Elektrik devresinin test ucuna birinci tel, ikinci tel ve üçüncü teli bağladığımda ampuldeki parlaklığın nasıl değiştiğini kıyaslayayım, göreyim. Şimdi ilkin uzunlukları aynı olan iki tel seçeceğim. Uzunluklar aynı. Ee, yapıldığı madde de aynı. Hatta şey diyelim, e, yapılan maddenin, maddenin cinsi, uzunluğu ve kesit alanı demiştik. Yani kalın ince olma durumu. Kalın ince olma durumu diyelim. Direnç bu şeye bağlıydı. Bu üç özelliğe. Şimdi cinsi aynı. Hepsi için cinsi aynı. Orayı geçtim. Kalınlık ve kesi, kalın ince ya da uzunluk kıyaslamasına göre ampulün parlaklığını belirleyeceğim. İlkin uzunluğu aynı olanlardan başlayalım. Uzunluğu aynı olan kim var? Ee, evet, kesit alanından başlayayım. Fark etmez gerçi ama. Kesit alanı aynı olandan başladım. Kalınlıklarını aynı belirledim. Uzunluğu sadece ele alacağım. Birincisini ve ikincisini ben buraya bağladığımda, ilkin birincisini bağlıyorum. Birincisini bağladığımda ampul parlaklığını ölçeceğim. Sonra da ikincisi. bir ve ikiyi kıyasladığımda kesit alanları aynı. Cinsleri aynı, uzunlukları farklı. Uzun olanın direnci büyüktü. O halde parlaklık daha az olacaktır. Yani birdeki parlaklık ikideki parlaklıktan daha fazla olacak. Onu geçtim. Şimdi kimle kimi kıyaslayabilirim? Uzunlukları aynı, kesit alanları farklı. Tamam. Bu sefer bir ile üçü kıyaslıyorum. bir ile üçü kıyasladığımda cins aynı. Cins aynı. Ee, uzunluk da aynı. Tek bir olasılığım kaldı. Kesit alanı. Burada kesit alanı bir S, burada iki S. Yani burası kalın, bu kalın, bu da ince. Hmm. İnce olanın direnci büyüktü. E ince olanın direnci büyükse oradan az akım geçecek. O zaman bu daha az yanacak. Yani üçün e, üzerinden geçen akım daha fazladır, direnci daha küçük olduğundan bu daha parlak yanacaktır. Şu kıyaslamayı da yapabilirim. üç de birden mi? E ben bunları alıp düzeltebilirim. En parlak üçü taktığımda ampul yanacaktır. Sonra bir ve sonra iki şeklinde olacak şekilde düzenlemiş oldum.
Şimdi arkadaşlar, elektrik konumuz e, bu kadardı. Bir sonraki e, videomuzda bu konuyla ilgili karşınıza çıkabilecek soru çeşitlerini alıp sadece soru çözeceğim. E, umarım faydalı olmuştur. Malum durumdan dolayı bir süre böyle devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.